Merhaba sevgili Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız. Büyülerin varlığına herkes inanmaktadır ve büyüler kimi insanları mutlu ederken kimi insanları da mutsuz edebilmektedir. Ailenizde, işinizde veya sevgilinizle, eşinizle problemler yaşamaya başladıysanız, işleriniz düzende giderken tam tersine döndüyse, eşiniz sizden uzaklaşıyorsa, aile içinde bir takım huzursuzluklar veya evinize sığamıyorsanız sizlere de büyü yapılmış olabilir. Gece ansızın uykunuzdan uyanmanız, agresif tavırlar sergilemeniz, durduk yere gülmeniz veya ağlamanız büyüye maruz kaldığınızı göstermektedir. Eğer üzerinizde herhangi bir büyü bulgusu veya sizlere bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız, ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilir, sorunlarınıza kısa bir zaman dilimi içerisinde çareler bulabilirsiniz.